Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz lütfen?
Evet, tabii ki. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum öncelikle. İsmim Nehrin, Kayseriliyim. Erciyes Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Yüksek lisansımı da Erciyes Üniversitesi'nde yaptım. <clears throat> Üniversiteyi bitirince evlendim. 4 çocuğum var. Şu anda Selanik'teyiz.
Allah yardımcınız olsun. İsmail Bey, sizi tanıyalım.
1984 Kayseri doğumluyum. Hacılar ilçesindenim. İnşaat mühendisiyim. Türkiye'de 10-15 yılı aşkın bir meslek hayatımız oldu.
Ne iş yaptınız?
Şimdi inşaat mühendisliği üzerine özel sektörde ve kamu sektöründe bir takım inşaat işlerinin takibi, teknik takibi, teknik sorumluluğu işlerinde meşgul olduk.
Hı hı. Hı hı.
Bu alanlarda gayret göstermiştik, bir takım yatırımlar yapmıştık.
Evet.
Şimdi hepsini geride bıraktık. Selanik'teyiz.
Evet. Peki madem hemen başladık, özellikle kendinizle alakalı, mesleğinizle alakalı şeyleri anlatmaya başlamışken sorayım. Bize biraz yaptığınız işlerden de bahsedebilir misiniz? Özellikle siz kamu sektöründe çalıştığınızı belirttiniz. Neler yaptınız, hangi projelere imza attınız ya da hangi projelerde sizin de imzanız vardı?
Dilerseniz ben okul hayatımdan biraz şey yapayım. Yani çok hızlı girmiş olmak da istemem.
Buyurun.
Erciyes Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Fakültesi. Fakülteyi kazanma hikayem de biraz şeydir, dramatik mi diyelim artık. Bizim sülalenin ilk okuyan inşaat mühendisliği, mühendislik fakülte okuyan bireyiyim.
Hı hı. Maşallah.
Yozgat'ta Allah nasip etti. Yozgat'ta okumaya başladık.
Hizmet, yani ben de Yozgatlı olduğum için hemşeri sayılırız yani.
Evet, evet abi. Yozgat benim bir toprağım sayılır esasında.
Ha, ne güzel.
4 senemizi orada geçirdik. Hizmet hayatıyla da, hizmet hareketiyle de Yozgat'ta biz tanış olduk.
Hı hı.
Hayatımızı değiştiren bir istikamet de tabii ilginçtir. Oraya gidene kadar hizmet nedir, Hoca Efendi kimdir, cemaat nasıl bir oluşumdur bunu bilmiyorduk.
Hı hı.
Ama kafamda şöyle bir şey vardı. Bir an önce yatay geçiş yapayım, Kayseri'ye döneyim.
Hı hı.
Onun için de disiplinli bir yerde olmam lazım, korunaklı bir yerde olmam lazım. İşte Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yurtları, zirve yurtları diyerekten böyle cemaatle bir tanışıklığımız oldu. Yurtlarla başladı. Güzel insanlar gördük, güzel ortamlar gördük. Üniversite hayatımıza renk kattılar. Orada çok değerli eğitim asistanlarımız vardı. Üniversitede hocalarımız vardı.
Hı hı.
Güzel günlerimiz geçti. Bitirdik, mezun olduk. Mühendis olduk.
Ve dedik ki çok ideallerim vardı tabii. Gerçekten çok hayallerim, hülyalarım vardı. Bu vatana, millete hizmet etmem gerektiği noktasında. Yani eğitim görevlisi olayım, öğrenci yetiştireyim, bir takım insanların vatana, millete faydalı olması yolunda katma değer üreteyim. Ama zamanla zamanla kırıldı maalesef. Yani idealizmi kaybettik. Gün güne kaybettik. Özel sektörde işe başladık. Özel sektörde alışveriş merkezleri, hastaneler gibi böyle spesifik projeler yönettik Kayseri'de. Daha sonra Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde mesleğimizdeki rüçhaniyetimiz dolayısıyla davet aldık. Yani tecrübeli inşaat mühendisi istihdamı için davet aldık. Değerlendirdik. O zaman için makul gelmişti ve Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü'nde inşaat mühendisi olarak başladık.
Evet.
Şimdi birçok ülke mühendis, ülkemizi ziyarete gelen üst düzey yetkililerin geçtiği protokol yollarında yatırım işlerini birebir, hani bilenler için ifade etmek gerekirse, Kuzey Ankara Kentsel Dönüşüm Projesi'nde o büyük viyadüğün, Ankara'nın ilk şehir içi ulaşım tünelinin inşasında bizzat bulundum.
Hı hı.
Teknik sorumluydum. Yani başlayıp bitiren tek kişiydim teknik olarak. Birçok yönetim değişti. Yönetimden insanlar değişti.
Evet.
Alnımızın akıyla yönetmeye çalıştık. Bu konuda elimizden geleni, kazandığımız paranın gereğini yapmaya çalıştık. Elhamdülillah başarılı da olduk. Yaptığımız işler hep farklıydı, kaliteliydi.
Ne zaman ayrıldınız belediyeden?
Yani maalesef ayrılma hikayemiz bir geceye bağlı. Yani 15 Temmuz gecesi akabinde 17 Temmuz, 18 Temmuz gibiydi.
Hı hı.
Açığa alındım. Daha sonra da işte süreçler sürekli maddi olarak kayıplarla devam etti.
Hı hı. Peki oraya geçmeden önce, maddi kayıplarınıza geçmeden önce mesela 15 Temmuz hadisesinden 2 gün sonra açığa alındığınızı söylüyorsunuz.
Yani koparıldık.
Ankara'da idiniz o zaman. Aynı zamanda Büyükşehir'de çalışıyordunuz. 2 gün içerisinde sizin böyle 15 Temmuz denilen tiyatroya dahil olduğunuza dair iddialar nasıl oldu da birdenbire sizin açığa alınmanıza sebebiyet verdi? Acaba bununla ilgili daha önceden fişleme mi yapılmıştı yoksa birileri ihbarda mı bulunmuştu? Bununla ilgili ne söylersiniz?
Abi aslında 17-25 Aralık'tan sonra Asım Bey, bizim süreç gün güne zorlaştı. Yani biz doğruyu, dürüstü ve kamu için faydalı olanı yapmaya çalışırken bir yerlerden bir şekilde adını koyamadığımız talimatlarla bir gözümüzü kırpmamız isteniyordu bizden.
Hı hı.
Yani görmeyin, görmezden gelin, imzalayın, geçin, alemin iyisi siz misiniz tarzında mahalle baskılarına maruz kaldık işin açıkçası.
Bir özür dilerim. Mahalle baskıları derken bu söylediğiniz şeyler mesleğinizle alakalı, işinizle alakalı şeyler.
Ve artık
Onlarla ilgili mi böyle bir baskı görüyordunuz, yoksa mahalle dediğiniz dışarıdan insanların da aynı zamanda size baskı yapmaları mı söz konusuydu?
evet. Yani kamuda icra ettiğimiz görevin kamudaki personeller tarafından
Hı hı.
hani baskılanması, böyle ifade edeyim.
Evet. Yani iş çevrenizden insanlar size baskı yapıyorlardı.
Yani evet, idareciler, üst düzey idareciler, yani taahhütü yapan şirketlerin kusurlarını görmezden gelmemiz gerektiği, ya bu kadar da olmaz ki, niye bu kadar inceliyorsunuz, irdeliyorsunuz tarzı işte yaklaşımlar vesaire.
Evet. Hı hı.
Bunlar dozajını artırarak devam etti.
Evet.
Ve bir Allah'ın lütfu 15 Temmuz'da da artık yani bu iş bir şeye oturdu, bizim adımıza finale oturmuş oldu.
Hı hı.
Birilerinin tabiriyle tırnak içinde ifade ediyorum. Daha sonrasında hani bizim herhangi bir şeyle iltisaklı, yani hizmet hareketiyle iltisaklı bulabileceğimiz ifade edilerek açığa alındık.
Hı hı.
Hatırlıyorum o şeyden ayrılırken,
Daha sonra hakkınızda mesela, özür diliyorum, daha sonra hakkınızda nasıl bir suçlama yönelttiler? Size dava açıldığını söylemiştiniz daha öncesinde yaptığımız görüşmede.
evet,
Sizi nelerle suçladılar?
ByLock denen program yüklediğim iddia edildi.
Hı hı.
Ama buna dair hiçbir tespit yok. İşte bankasıya para yatırmışım.
Hı hı.
Çocukların hizmet hareketinin kolejlerine gitmiş. Yani her zamanki suç sayılmayacak tarzdan ithamlar, herkese olan ithamlar, Allah-u Alem. Bizimki de böyleydi yani. Bu şekilde ele avuca sığan bir şey zaten olamaz, yok çünkü bizim şeyimizde bu yok.
Evet. Evet.
Yani aslında belki de birazcık işi abartıp şey demeleri icap ediyordu. Yani siz şu ihale dönemlerinde bu yüklenici firmalara çok fazla detay sorduğunuz için milletin parasını çarçur etmemek için bu kadar insana zorluk çıkarmışsınız. Bu firmalara zorluk çıkarmışsınız. Belki de onu diyeceklerdi ama böyle bir suçlama olamayacağı için saçma sapan diğer gerekçeleri sürdüler ortaya. Peki siz özellikle çalıştığınız dönemde rüşvet teklifi aldınız mı? Özellikle sizin onlara göz yummanız, açıklarına göz yummanız için böyle rüşvet falan teklif edenler oldu mu? Tehdit edenler oldu mu?
Rüşvet teklif etmek çok bize bu konuda yaklaşamadılar. Bana böyle bir şeyle yaklaşamadılar ama çok ciddi tehdit aldım.
Hı hı.
Bir tanesini paylaşmak isterim.
Buyurun.
Takip ettiğim projenin ki Kuzey Ankara Kentsel Dönüşüm Projesi proje müdürü olan benim gibi teknik arkadaş artık bir denetimden o kadar usanmış olacak ki tabii biz görevimizin gereğini yapıyoruz. Kamu adına sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz ama o başka türlüsünü istiyor.
Hı hı.
Elini böyle masaya vura vura ben buraya bu kadar 1000 metreküp beton hibe ettim arkadaş. Sen kim oluyorsun? Diye böyle bir rest çekmişti.
Hı hı.
Hatırlıyorum ben de biraz galizce bir ifadeyle git o betonu kime verdiysen onunla konuş demiştim. Bunun gibi bir takım şeyler yaşadık yani süreç içerisinde.
Evet.
Ama nasip geçti gitti.
Evet, geçti.
İşte, evet.
Ben hemen Nehrin Hanım'a dönmek istiyorum. Nehrin Hanım, gerçi İsmail Bey böyle kısa da olsa hizmetle nasıl tanıştığından bahsetti ama az sonra İsmail Bey mutlaka anlatacağınız şeyler vardır. Sizden onu da bir kere daha dinleyeceğim. Nehrin Hanım, siz mesela hizmetle nasıl tanıştınız ve hizmet size ne kazandırdı?
Evet, ben hizmetle dershanede tanıştım.
Hı hı.
Üniversiteye hazırlık dershanesinde.
Kayseri'de mi?
Bir Kayseri'de, evet, Serhat Dershanesi'ydi o zaman ismi. Bir arkadaşım geldi bana, Nehrin dedi, böyle böyle bir şey var biliyor musun? Ben o zamana kadar hayatımda <clears throat> birilerinin başka birileri için bir şey yaptığını görmemiştim.
Hı hı.
Bu beni o kadar etkiledi ki, ya gerçekten dedim, böyle insanlar var mı? Yani başkalarının hayatıyla ilgilenen. Ve orada benim için olay bitti. Ben bu şekilde hizmetle ilk duymuş oldum, tanıştım.
Hı hı.
Hoca Efendi'nin kitaplarını okumaya başladım. Ben çok normalde kitap okuyan bir insandım. Her çeşit kitap okurdum ama Hoca Efendi'nin kitaplarında ayrı bir tarz vardı. Yani hiç boşluk yoktu bence.
Hı hı.
O zaman okuduğumda demiştim ki ya bu kitaplar o kadar güzel ki hiç boşluk bırakmıyor. Her tarafı hem kalbini hem aklını hem ruhunu dolduruyor insanın, doyuruyor. Bu şekilde başlamış oldum. Üniversitede de yanlış tercih yapmıştım. Üniversiteye birincilikle girdim. Bölümümün çok puanımın çok altında bir bölüme gittim. İyi ki de oraya gitmişim. Oradaki arkadaşlarla hizmet bağım kuvvetlendi. Beni aldılar, götürdüler, gezdirdiler. İyi ki de yanlış bölümü tercih etmişim. Bu şekilde tanıştım hizmette. Sonra dershanelerde, evet,
Hizmet, evet buyurun.
dershanelerde yardımcı öğretmen gibi çalıştım. Öğrencilere yardımcı oldum.
Hizmet size ne kazandırdı? Mesela bu soruyu sorduğumda ilk aklınıza gelebilecek olanlar neler? Böyle 3-4 tanesini, 5 tanesini sayar mısınız?
Hizmet bana güzel insan olmayı öğretti diyebilirim. Neden yaratıldık ve bu dünyada bulunmamızın amacı nedir? Bunları öğrendim.
Değil mi?
Gerçekten yani ben şöyle düşünüyorum. Öyle bir yolculuktayız ki geri dönüşü yok bunun. Yani zamanımızı çok iyi değerlendirmeliyiz ve Allah bize ne verdiyse onu soracak.
Hı hı.
Herkese de etrafımda o zaman yani hizmet heyecanıyla görüştüğüm arkadaşlarıma yeni duyduğum şeylerdi çünkü bunlar.
Hı hı.
Hiç önce aşina olmadığım şeylerdi. Bunları paylaşmıştım.
Evet, ne güzel. İsmail Bey, siz nasıl tanıştınız? Az önce söylediniz aslında Yozgat'ta tanıştığınız, üniversiteyi kazandığınız zaman tanıştığınızı söylediniz ama böyle tanışma sürecinizden biraz bahseder misiniz? Ve siz de Nehrin Hanım gibi hizmetin size neler kazandırdığına dair neler söylersiniz?
Evet. Abi ben kabına sığmayan bir gençtim. İşin açıkçası.
Hı hı.
Üniversiteyi kazanıp da hizmet imaniyle tanışıncaya kadar etrafımdaki insanlar benden zarar gördüler. Gerçek manada zarar veren bir karakterdim.
Allah affetsin sizi.
İdeal, <laughs> amin, amin.
<laughs>
İdeali olmayan, hedefi olmayan, serseri bir mayın gibiydim. Nerede patlayacağı belli olmayan, pimi çekilmiş bir bomba gibiydim.
Estağfurullah.
Ama hizmet hareketiyle Allah hepsinden ebeden razı olsun. Hayatın gayesi, hayatın amacı, bunu öğrendim. Hoca Efendi ile Efendimiz'e olan sevgiyi, ona bağlılığı, dinimi öğrendim. Yani Hoca Efendi benim için çok farklı bir yerde. Yani komple bir hizmet hareketi bir yana, Hoca Efendi bir yana diyebilirim.
Hı hı.
Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Amin.
O bana dinimin nasihiydi.
Öte yandan sadık ve salih arkadaş nasıl olur? Arkadaşlık nasıldır?
Hı hı.
Hizmetle ben bunu öğrendim. Vatan sevgisi, millet sevgisi, mukaddesat sevgisi uğruna neler nasıl yapılır? Bunları öğrendim. Daha yani etrafındaki insanlara nasıl faydalı olunur?
Hı hı.
Bunları öğrendim. Yani saymakla bitiremem ki. Bana ne kazandırdı? Her şeyden ötede Allah razı olsun eşimi kazandırdı.
Elhamdülillah, ne güzel.
<laughs> Yani böyle bir insanla evlenmek belki nasip oldu.
Evet.
Hizmet-i imaniye vesilesiyle.
Peki madem